Selam millet, ben Meraklı YouTuber. Hepinize merhaba. Bugün M D Block Skyblock oynuyoruz. Ee, bir dize diyordu ki abi Skyblock videosu lütfen. Ben de tamam dedim. Bugün çekiyoruz. Haydi başlayalım sıfırdan. İlk değil setimizi alalım. Set giyelim. Bir farm. Dın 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 dın. Kapat. Kapat. Böyle. üç, iki, bir. En kolay farm zaten böyle yani. Zaten suya değmediği için. Diğer part ikisi gelmesini istiyorsanız kat like atabiliyorsanız atın. Bugün değil de yani yarından sonra ya da yarın videosu gelir. Bir takipçimi video alıyorum. Bir takipçimi video alıyorum, haydi. Benle beraber bu adayı kastık. Son yapmak istediklerim ilk burada marketten minyon var mı? Arkadaşlar kaktüs farmı yapacağım ama o zaman kadar burayı hızlı da göreceksiniz sessiz bir şekilde. Haydi video alana kadar kaktüsü hızlandırıyorum.
Arkadaşlar yeniden ben otuz altı dakikadır bunu yapmaya çalışıyorum. Hemen bir vartalıma gittim. Onu da bekliyorum bir. Daha gelmeyemiz. Valtolu bana destek oluyor yani geldi bana haber verecek de. Ama daha gelmiyor. Bu on beş dakika bir de sürüyor. Hemen M S G'den açıyoruz. Valtolu on iki. Yaptı. Sana hayatımdan beri video çekiyorum hızlandırdığımız ama otuz altı dakika oldu. Ama da size şimdi kaydını göstereyim artık koymadım. Gördüğüm gibi zaten oldu. Ben buradan bunu almayı düşünüyorum. Olmazsa da bu. Yani işime yarayacak. Onu bekliyorum. Ama ilk bula gelsin de. on beş dakika diyor. on beş dakika.
Yazdım. Olmadı mı? Baltolu on iki diyoruz. Bize ne yazdı? Ne verdi? Sorusu veya sorunu olan bekliyor. Hı. Dın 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 dın. Arkadaşlar bugün değil de belki yarın yayın yaparım. Hangi oyundan yapmamı istiyorsanız yazın. Roblox mu Minecraft mı? Minecraft yapar derseniz bu sunucuda tekiden, Roblox derseniz Pet Simulator yapacağım. Bekliyorum yorumlarınızı. Hemen ne oldu? Çıkmadım, daha yazdım. Cevap bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Sel. Bu Bas Lepper arkadaşımız da bizim için uğraşıyor. Bunun için bir like alabilir miyim? Bekliyorum, bekliyorum. Son atmadınız mı like? Yanına bir abone olun. Desteğiniz sayesinde iki üç yüz abone olmuştuk. Hemen bir bakıyorum. Şimdi abone, aboneme üç yüz dokuz aboneyim. Arkadan da bütün yorumlarınıza e, kalp atıyorum. Kadar seksen bin izlenen videom var. Ama hop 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 biraz dinledim, dinletmedim. yedi yüz yirmi bir like almış. Bu videoya hani o kadar düşünmüyorum. Ondan yirmi like gelse de kabulüm. Hızlı, ben bir dakika.
Sosum izlemeyen varsa karanlık yollardan geçtik. Hemen onu izleyin. Ee, hemen çok da abone ol, bir de abone olun. Bekliyoruz. Ne is var? Ama skor yeniler. Burada ben hemen yapıyorum. What değil. Buraya birisi düş. Bu ne yapıyor? Niye buradayız? Oo bak ben de böyle şeyler yapmak nasıl yaptım bak. Heh, bunun gibi. Ama ben hemen onun yerine gittim. Adama gideyim. Bu küçük şey yaptım. Büyürse ha büyüdüğünde olacak. Sandık burada. Niye büyümüyor? Hemen soruyoruz. Diyeyim. Hızlı cevaplar. Hızlı hızlı. Tıklar. Yazdım. Selam. Selam. Oh, yanıyorum. T P. Tık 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 böyle. Bir buraya oturak da sandığı kontrol et. Evet, bak. Arkadaşlar ben orada düşünüyorum niye ben bunu kullanıyorum. Biraz dedik.
Arkadaşlar olsa şimdi bunu hızlandırmak isterim ama olmasın. W yazık. Ada duyurusu. Merak etme. Ters bakıyor. Hemen buradan var tadım ne oldu var dedik. Bakıyoruz. Aleyküm selam. Artık bölüm diye kırmak istedim. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu dünya futbol geneli sorusu. İki soru. Ronaldo Messi mi? Üstüne üstüne Arda Güler mi? Yamal mı? Ben Arda Güler'i seçerim. Buradan da Ronaldo'yu. Çünkü Ronaldo iyi oyundu. Yani kupa kazandı o kadar. Fenerbahçe'yi bile geçti kupa olarak. Ama Arda Güler yıldız ya, Türkiye yıldızı. Bilmiyorum. Niye gelmiyor baksana. Haydi. İnşallah bunu dediğim diye bir şey yemem. Mute yemem. Yetkili bildirdim. Peki. Valtro. Üst yetkilileri bildirdim. Yarın olmazsa yarından sonra size bu video gelir. Ben e, video geldiğinde ondan iki gün sonra, bu videonun geldikten iki gün sonra size güzel bir haber gelecek. Haber gelecek değil mi? Şimdi niye söylemiyorum ki, doğru. Siz demiştim zaten, sizle video çekeceğim. O kişiye de bir hediyem var. Hadi ben videodan sonra da oynayacağım. Kasıldım. Bakalım ikinci bölümde ne olacak. Hop. Niye öyle oldu?
Bekliyoruz. Burada isterseniz A F K bırakmak isterim. Videodan sonra burada da ben A F K bırakacağım. Birkaç saat olmazsa. Bilmiyorum işte. Bekliyoruz. Mis gibi hava. Po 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 po. Ol, olursa size toplulukta yazdım. Ne? Tek. Değil. sekiz yüz on bir T L atıldım. Para yatırıldı. Evet, Zek. Evet. Oyuna yatıldı. Yatıldıktan Zek. Zek Tabii. Bakın tabii. Pay. Pay yolda mayda. Yarın size buradan sonra ne zaman gelir bilmem. Size pay yolda. Şimdi olsun sesli olmalıyım. Arkadaşlar gelecekti gelmedi. Olur, olur. Öyle şey de olur. İşleri var. Ondan gelmedi. Bu sunucuya gelip hani ben, ben video almadan benim adam bulup gelebilirseniz, hani benim adamı gelirseniz ben oyundayken size bir şeyler verebilirim. Atalım. otuz altı dakikadır bunun gelmesini bekliyorum. Bir de ne falan yapsak, bir de hemen Val değildi, val değil hop. Yalan söylüyorlar. Bu olmaz. Bunu yapabilirim. Çok gerek. Yapsam mı bunu? Bekleyeyim şimdi.